Değerli dostlar, sohbetimize hoş geldiniz. Sizleri İspanya, Endülüs, Cordoba şehrinden Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bazı yapılar vardır ki taşla değil duayla yükselir. Bazı şehirler vardır ki haritadan silinse bile kalplerden silinmez. Cordoba Camii sadece bir ibadethane değil, ümmetin ilimle, estetikle ve aşkla yazdığı bir secde tarihidir. Bugün bir zamanlar Kur'an'ın nuruyla aydınlanan o büyük mabedin izini süreceğiz. Sessiz taşlarında yankılanan bir ümmetin hikmetini dinleyeceğiz. Bugün sizlerle Endülüs'ün kalbinde asırlardır dimdik duran, yalnızca taş duvarlarıyla değil, maneviyatıyla da konuşan bir mabedi, Cordoba Camii'ni konuşalım istiyorum. Bu cami sadece bir yapının adı değildir. O, ilimle yoğrulmuş bir medeniyetin, Kur'an'la şekillenmiş bir ruhun ve aşk ile inşa edilmiş bir kalbin adıdır. Onun serin avlusunda gezerken duvarlarında yankılanan ezan seslerini işitirsiniz kalbinizle, ruhunuzla. Her sütunu bir Allah dostunun secdeye duran alnı gibidir. Düşünün ki bir zamanlar Endülüs'te güneş yalnız gökyüzünü değil, gönülleri de aydınlatırdı. O devirde Cordoba sadece İslam aleminin değil, bütün dünyanın ilim, kültür ve medeniyet merkeziydi. Bu cami ise bu nurun kalbiydi. Kurtuba Emiri 3. Abdurrahman sürgün düştüğü topraklarda yeniden dirilişin tohumunu ektiğinde ilk yaptığı şey bu mabedi inşa etmek oldu. Çünkü biliyordu ki hakiki medeniyet önce secdeyle başlar. Cordoba Camii'nin içindeki sütunlar Adeta bir ormana benzer. Bu orman hakikati arayanların yürüdüğü bir kalp yoludur. Her adımda bir tefekkür, her kubbede bir sır gizlidir. Ve kardeşlerim, ne gariptir ki bu cami yüzyıllar sonra kiliseye çevrilmiş olsa da onun kalbinde hala bir Allahu Ekber yankılanır. Çünkü secdeyle yoğrulmuş bir taş unutmaz onu yere eğeni. Değerli dostlar, Cordoba Camii sadece geçmişin değil, geleceğin de bir remzidir. O bize der ki, secdeye varan başlar düşmez. Ve bizlere düşen bu mirası sadece hatırlamak değil, yaşamak, yaşatmak ve yeni Cordobalar kurmaktır. Rabbim bizleri bu ruhla yaşayanlardan eylesin. Taştan değil, aşktan camiler inşa eden bir ümmet eylesin. Sevgili dostlar, Cordoba sustu ama sustuğu yerde toprak hafızaya dönüştü. O mabet bugün belki suskun ama onun diliyle konuşan binlerce yürek var hala. Ey gönlünde iman taşıyan insan, unutma, sen yaşarsan secde dirilir. Sen hatırlarsan Cordoba yeniden can bulur. Bir taş cami olur ama bir gönül ümmete dönüşür. Değerli dostlar, bu sohbeti sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.